İstanbul Silivri'de kaybolan Leman hemşire en son kimin yanındaydı? Kiminle görüştü? Ekibimizin ulaştığı gizli tanık konuştu. O geceyle ilgili çarpıcı iddialarda bulundu.
Siz Barış Bey'le ne zaman buluşmuştunuz? Nasıl olmuştu? O günü bir ikinizin arasında yaşanan günü bana bir anlatır mısınız?
Akşam olduğu zaman çünkü yaz ayları sahile inip oturuyoruz filan. O şekilde yine öyle bir geceydi. Telefonunu kullanabilir miyim dedi. Ben vermek istemedim şahsen. Ama arkadaşın olduğu için samimi kıramıyorsun. Verdim telefonu. O kişiyi, kaybolan kişiyi aramış yani. En sonda benim telefonumdan aranmış herhalde, öyle dediler. Beni e, dedi eve bırakabilir misin? Görüşeceğiz bu akşam da dedi kendisiyle.
Ha, buluşacağız dedi.
Evet yani o şekilde. Ben kendisini evinin önüne bıraktım. Daha sonrasını ben bilmiyorum yani, herhangi bir bilgim yok.
Gizem, Cuma günü demiştin ki Barış annemin sevgilisiydi, erkek arkadaşıydı.
Evet, evet, evet.
Görüşüyorlardı. En sonda o kaybolduğu gün Barış'la görüştüğünü iddia ediyor gizli tanık.
Evet. Evet, evet. Yani Özlem de diyor ki dükkandan dokuzda çıktı gitti. Bu gizli tanık da şu anda çıktı diyor ki hani o gün Barış'la an- annemin görüşeceğini, görüşmek için telefon açtığını, konuştuklarını. Barış kendi ifadesinde diyor ki ben hayatta yani görmedim diyor Leman'ı diyor. Bir ay öncesine kadar diyor. Yani hepsinin ifadesinde bir çelişki var Fulya Hanım.
Değil mi?
Evet.
Gizem, ne diyeceğim sana? Leman hemşire kaybolduğu güne kadar Barış'la görüşüyor muydu? Biliyor muydu? Ne bileyim size gelip gider miydi veya annen der miydi ben Barış'la şimdi görüşmeye gidiyorum?
Eve gelip gitme e, kesinlikle olmadı ama annem gidiyordu İstanbul'a, görüşüyordu.
Konuşurlar mıydı?
Evet, görüşüyorlardı. Burada da yani görüşüyorlardı, evet.
Hı hı. Yani o kaybolmadan son bir ay önce, e, çünkü Recep galiba, e, pardon Barış ifadesinde de ben ilk kaybolduktan bir ay önce ayrıldım diyordu.
Evet, öyle demiş.
Öyle bir şey var mıydı yoksa görüşüyorlar mıydı?
Öyle bir şey olsaydı arkadaşı çıkıp da o gece e, annemi ısrarla aradığını, işte kendi arkadaşı söylüyor. Öyle bir şey nasıl olabilir? Burada çelişkiye düşüyor zaten.
Buluşmuş.
Kendi arkadaşı diyor ki Leman'ı ısrarla aradı, aradı, aradı. Kendi şarjı bitti. Benim telefonumu aldı diyor. Bir de diyor ki benim telefonumdan aradı, görüşmek istedi. Sonra biz yemek yemeye gittik diyor kokoreççiye. Oradan diyor kalktı, Leman'ın yanına gidiyorum diye gitti diyor. O arada artık ne olduysa
Buluşmak için gitmiş.
Bir de çok sık aralıklarla aramış.
bilmiyorum.
Çok sık aramış.
Evet,
Hı.
Geç vakte
evet,
Hı hı.
kadar da onu orada dükkanda olduğunu söylüyor ve beklemiş.
evet.
Gece yirmi dörde kadar. İnsan niye bekler böyle?
Bu kadar ısrar niye yani mesela?
Bir şey sorabilir miyim? Annenle Barış tatile gittiler mi hiç? Biliyor musun?
Tatile gittiklerini ben
Valla ben duymadım, bilmiyorum.
Ben de
ben de hiç yani şey yapmadım. Ama benden habersiz bilmiyorum.
Yani
Gitmiş de olabilirler.
Ama evden...
Çünkü işi bile çelişkili.
Barış'la değil ama Recep Bey'le gittiğini biliyoruz.
Evet.
Bir ifadede diyorlar ki su istasyonu işletiyor.
Barış'la değil ama
Evet.
İki ifadede de diyorlar ki e, uluslararası ve şehirler arası otobüslerde çalışıyor.
Evet.
uluslararasını biliyorum ama suyu bilmiyorum mesela. Ama Recep'le tatile gittiğini biliyorum ama Barış'ta
Ben de hiç bilmiyorum.
Peki Barış Recep'in arkadaşı mı?
Yani Silivri küçük bir yeri, birbirlerini tanıyorlardı. Arkadaş değil ama
Tanıyorlardı.
Bilmiyorum valla.
tanışıyorlardı.
Yani ben şunu merak ediyorum.
Bilmiyorum.
Recep Bey, Barış Bey ile birlikte olunca Leman Hanım kızgınlık hissetti mi buna?
Tabii ki.
Tabii ki, tabii ki.
Yani çünkü
Kıskan.
Öfke ve
erkekler arasında çok
Çünkü
kıskançlık.
büyük bir
Tabii ki hissetti.
Gizem diyor ya, evet,
kıskançlığa sebep olur bu.
Bir keresinde işte bizi
Evet.
kıskançlık krizleri olmuş galiba.
evet aradı. Evet, annemi dövdü
Takip ediyor.
Takip etmiş.
arabanın içinde bir kere.
Peki burada bir parantez açabilir miyiz?
Hı hı. Hı hı.
Çok özür dilerim Savaş'cığım, yeri gelmişken.
Hı hı.
E, Recep Bey ifadesinde dedi ki e, kredi çekti bir adamla, ismini vermek istemiyorum, tatile gitti. O Barış mıydı?
Ben- yok, ben hiç
Yok.
Barış'la tatile gitti mi?
yani yok.
Yok.
Yok, ben hiç bilmiyorum yani.
Kesinlikle biz bilmiyoruz.
Gitse haberim olur da evden yani gidiyor sonuçta.
Yani.
Çünkü bir erkeği en çok etkileyen şey yakın tanıdığı ya da görebileceği biriyle birlikte olmasıdır. Şimdi başka biriyle birlikte olmak ayrı ama sizin yakın tanıdığınız biriyle birlikte olunca oradaki zaten konuştuğumuz kadarıyla öfkeli de bir beyefendi.
Evet. Evet.
Öfkeli, öfkesini arttıracak bir şey bu.
Sinirli.
Ve sizin gözünüzün, siz gözünüzün önünde olduğu için de
Peki Özlem'le Barış tanışıyor mu?
Onu onu da hiç bilmiyorum.
görebiliyorsunuz hep.
Yani
Özlem'le Barış tanışıyor mu?
Tanışıyorlar mı bilmiyorum.
samimi değil ama tanışma derken samimi değiller ama evet yani
Özlem'le Barış tanışıyor diye biliyoruz. Sen öyle demiştin sanki.
Bilmiyorum.
evet yani şöyle e, samimi değiller ama e, aynı mahalledeler, tanışıyorlar.
Vallahi Özlem'le Barış bilmiyorum hiç tanış.
Zaten evle iş yeri yakın.
Çünkü şöyle kaybolduğu gün Handan abla hatırlayacaksın.
Bilmiyorum orasını vallahi.
Leman hemşirenin kaybolduğu akşam saatlerinde havanın kararmasına yakın bir saatte.
Özlem'in dükkanında da Leman biraz oyalanıyor.
Ö evet Özlem evden çıkartıyor Leman hemşireyi, gel diyor Recep'le seni barıştıracağım diyor.
Evet.
Aynen.
O dini nikahlı eşiyle. Ama aşağıda bir mavi bir arabadan bahsediliyor.
Evet, Barış ve Murat.
Mavi arabanın içinde Barış var. Barış'ın yanında da biri var.
Murat. Yani bahsi isim söyle.
Sonra ne oluyorsa orada oluyor. Şimdi haliyle ben de Leman hemşirenin akrabası olsam, kızı olsam, kardeşim Özlem çıkartıyor.
O birisi de diyor.
Barış aşağıda bekliyor.
Recep'le
Yani evet, Recep'le
Sevgilisi Recep var
Evet.
barıştırmak için üçü.
ortada.
Ama Recep yok.
Şimdi üçü üzerinde ben tabii ki şüphelerim artar, soru
Evet.
Bir de, bir de şöyle bir şey.
işaretlerim artar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.